CTP paneller oldukça dayanıklıdır. Herhangi bir korozif parazit etkilenmeleri yoktur. Oldukça kalın yapılardır. Kamyon ölçülerinden daha büyük kulelerde biz bu tip kuleleri yalnızca panel panel sevk ediyoruz ve bu panelleri sahada birleştirerek büyük bir yapı oluşturuyoruz. Bu kulelerde kullanılan paneller paslanmaz cıvatalarla montajlanır birbirlerine. Montaj sırasında sardırılarak montajlanır. Bu panellerde yüksek korozyon dayanımı vardır. Kesinlikle herhangi bir korozif malzeme içermezler. Bakım gerektirmezler. Çok hafif bir malzemedir. Düşük kurulum maliyetleri vardır. Kolayca birleştirilebilirler. Darbe dayanımları oldukça yüksektir. Kimyasallara karşı asidik bazik iletişime geçmezler. Yüksek dayanımları söz konusudur. Antibakteriyeldir. Kopma dayanımları yüksektir. Varsayalım koptu ya da kırıldı. Tamir edilmeleri çok kolaydır ve tamir edildikten sonra size herhangi bir sıkıntı çıkarmazlar. Çevreye dosttur. Yüksek mekanik dayanımları vardır. Teorik olarak sonsuz ömürlü bir malzemedir. Ve izoftalik ve vinlester çeşitlerinde yüksek ısıl dayanımları söz konusudur.